Bil bakalım ne? Bugün renklerin günü. Hadi gidip dünyadaki bütün renkleri bulalım.
Evet. <laughs> Rengarenk batik tişörtüme bak. Üstümde tüm renkler var. Pembe, sarı.
Renkler, renkler, tatlı mutlu renkler. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi, lila, pembe ve turuncu.
Ben turuncuyu severim.
Çok güzel renkler bunlar. Ho ho ho.
Mavi en iyisi. Neden bilir misin? Neden? Çünkü mavi gökyüzünün rengi. Mavinin binlerce tonu var. Mesela turkuaz ya da çivit. Sarı güneşli mutlu eder beni. Nergis çiçeğindeki gibi. Sarıdır muz ve peynir. Sarı limonlar. Aa, çok ekşi. Ay.
Renkler, renkler, tatlı mutlu renkler. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi, lila, pembe ve turuncu.
Ben tüm renkleri seviyorum. Yeşil sakin ve çok canlı. Yeşildir çimenler, ağaçlar. Erik yeşildir ve bezelye. Ve dört yapraklı yoncalar. Yeşil lütfen. Pembe yumuşak. Tuvalet kağıdı gibi mi? Ve pamuk şeker bulutlar. Pembe ayakkabımın rengi. Ben pembeyim. Ne? Kimsin?
Renkler, renkler, tatlı mutlu renkler. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi, lila, pembe ve turuncu.
Gökkuşağı rengarenktir. Mavi, mor, kırmızı, yeşil. Lila, sarı ve turuncu. Gökkuşağı rüya gibi. Turuncuyu çok severim. Marmelat gibi. Tatlı patates gibi. Evet, daha fazla renk. Kırmızı. Papyonumun rengi.
Hey, itfaiyeci.
Ve vişneli pasta. Lila çok tatlı, mora benziyor. Sanki kuvars ve lavanta gibi. Lila şekerler ve yumuşak şekerler ve çok tatlı
Patlıcan.
Evet, patlıcanlar da mor gibi.
Renkler, renkler, tatlı mutlu renkler. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi, lila, pembe ve turuncu. Renkler, renkler, tatlı mutlu renkler.
Oley!
Yeşil, kırmızı, sarı, mavi, lila, pembe ve turuncu. Biz renkleri severiz. Peki ya sen?
Önce sürmelisin sabunu, ovala bacanı, kolunu. Sonra yıkamalısın vücudunu. Bugün temizleneceğiz. Aa, sabunla yıkan, küvet içinde durula ve parılda. Sabunla yıkan, köpükle oyna, bayılırım banyo yapmaya. Bayılırım banyo yapmaya. Sonra sürmelisin şampuanı, temizle saçını. Yıka yıka her yerini, temiz saç en iyisi. Sabunla yıkan, küvet içinde durula ve parılda. Sabunla yıkan, köpükle oyna, bayılırım banyo yapmaya. Bayılırım banyo yapmaya. Şimdi kullanacağız saç kremi, yumuşatmak için saçı. Açmaya yarar bu düğümleri, hissedersin yepyeni. Sabunla yıkan, küvet içinde durula ve parılda. Sabunla yıkan, köpükle oyna, bayılırım banyo yapmaya.
En son olarak durulayacağız. Su bir harika. Her şey tamam, bir havlu al ve de kurulan.
Sabunla yıkan, küvet içinde durula ve parılda. Sabunla yıkan, köpükle oyna, bayılırım banyo yapmaya. Sabunla yıkan, küvet içinde durula ve parılda. Sabunla Kan köpükle oyna, bayılırım banyo yapmaya.
Beş küçük bebek yatakta zıplarken biri düşüp kafasını çarpıyor.
Anne doktoru arıyor, doktor diyor ki
Bebekler artık yatakta zıplamayacak.
Dört küçük bebek yatakta zıplarken biri düşüp kafasını çarpıyor.
Anne doktoru arıyor, doktor diyor ki
Bebekler artık yatakta zıplamayacak.
Üç küçük bebek yatakta zıplarken biri düşüp kafasını çarpıyor.
Anne doktoru arıyor, doktor diyor ki
Bebekler artık yatakta zıplamayacak.
İki küçük bebek yatakta zıplarken biri düşüp kafasını çarpıyor.
Anne doktoru arıyor, doktor diyor ki
Bebekler artık yatakta zıplamayacak.
Bir küçük bebek yatakta zıplarken biri düşüp kafasını çarpıyor.
Anne doktoru arıyor, doktor diyor ki
Bebekler artık yatakta zıplamayacak.
Hiç bebek kalmadı yatakta zıplayan, kimse yok düşüp kafasını çarpan. Anne doktoru aradı, doktor dedi ki
Tüm bebekler yatağa dönebilir.
Herkes toplansın.
Tamam.
Eğlenceli bir oyunum var. Oyunun adı şekil oyunu.
Ben hazırım. Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
<laughs> Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Natalie?
Üç kenarlı ve üç köşeli bu. Oynayalım şekil oyununu.
Tamam. Bu o.
Tam olarak değil Charlie. <laughs>
O bir üçgen mi?
Evet, bravo. O bir üçgen.
Bunun gibi.
Bu da bir üçgen. Tebrikler. Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Carol.
Dört eşit kenarlı ve dört köşeli bu. Oynayalım şekil oyununu.
Hadi oynayalım. Bu o. <laughs> Charlie. Delirdin. Sanırım o bir kare.
Evet, o bir kare. Tebrikler.
Hey. Bunun gibi ve bunun gibi.
Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Gertrude.
Kenarsız ve köşesizdir bu. Oynayalım şekil oyununu.
O bir daire. <laughs> Bunun gibi.
Aa, gördüğüm kadarıyla birileri büyük bir lokma almış.
Daire. Bakın düğmelerim de daire. Ve de benim göbek deliğim.
Birçok şekil var. Onların çok ismi var. Altıgen ve de beşgen.
Dikdörtgen ve sekizgen.
Sadece birkaçı.
Birkaç taneden fazla var. Üç ya da daha fazla kenarı olan şekillere çokgen de dendiğini biliyor muydunuz? Vay.
Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Dorothy.
Beş kenarlı ve beş köşeli bu. Oynayalım şekil oyununu.
Biliyorum. O bir yıldız. Parlak bir yıldız. Işıl ışıl bir yıldız mı? Biri şırıl şırıl mı dedi? Düşüneyim. Hayır. Charlie.
Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Delilah.
Kıvrımlı üstü sivri ucu. Oynayalım şekil oyununu.
Evet efendim. O bir kalp mi?
Tabii ki öyle Charlie.
Kalp seni seviyorum demek. Ben de seni seviyorum.
Ben Ben hepinizi seviyorum.
de seni seviyorum. Tek ihtiyacın sevgi.
Boy boy şekillerden biri. Ne bu şeklin ismi?
Fernando. Tahmin et, çok zevkli bu.
Oynayalım şekil oyununu.
<laughs> Şekil oyunu. <laughs> O bir pırt. Yani kalp. <laughs> Charlie.
Charlie. <laughs>